Suya sabuna dokun, mikroplardan koru.
Merhaba Ulaş.
Merhaba.
Bize koronavirüs hakkında bilgi verebilir misin?
Bildiğiniz üzere koronavirüs adında dünyayı saran bir hastalık var. Bu hastalığı yenmek için önlemler almalıyız. Dışarı çıkarken maske ve eldiven takmalıyız. Eve gelince onları çıkartıp çöpe atmalıyız.
Hı hı.
Ellerimizi yıkamalıyız.
Evet.
Sonradan da ellerimize dezenfektan sıkmalıyız. Dezenfektanımız yoksa da kolonya kullanmalıyız.
Evet. Başka neler yapmalıyız?
Sonra bir de sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz.
Evet, bu çok önemli.
Ve besinlerimize dikkat etmeliyiz.
Tamam, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi bay bay.
Korona dedi
ki hiç boşuna maske
takmayın. Hepinizi tanıyorum.
Mesafelere uyalım, dünyamızı kurtaralım.
Evrensel illet, ulusal gayret. Haydi Türkiye, biraz daha sabret.
Önleminizi alın, sağlıklı kalın.